Bolluk bereket nefesini yapacağız birazdan. Bunu 21 gün boyunca aynı saatlerde yapmaya gayret gösterin. Şimdi rahat olacağınız bir yere oturun. Sırtınız falan böyle yaslanabilsin. Rahat olun. Avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde dizlerinizin üzerinde olsun. Ayaklarınız yere bassın. Omurganız dik. Oturur pozisyonda. Ağızdan alıp ağızdan vereceğiz bu çalışma boyunca. Ve gözler kapalı, yavaş yavaş başlayalım. İlk önce sakince nefesler alıp verin ağzınızdan. Çok iyi. Nefes alıp verin, sakince ve derin nefesler akışında olsun. Ağızdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Durmadan verilecek bu. Hiç alırken de verirken de durmadan. Bedenini serbest bırak. Omuzların, başın, yüzün olabildiğince her aldığın nefeste rahatlasın. Ağızdan al, ağızdan ver. Şimdi tüm enerjimizi kalbimizde toplayalım ve aşağıya doğru indirelim. En aşağıya, kök çakramızın olduğu yere, yani anüste genital bölgenin olduğu yerde kök çakramızın oraya geldiğinde oradan bir altın ışık topunu hayal edin. Hep alışverişlere devam ediyoruz nefesi. Ve bu altın ışık topu yeryüzüne doğru aksın. Bu enerjiyi akıtalım. Toprağa aksın. Bu ışık ve bitkilerin köklerinden geçerek, tüm katmanları geçerek, varoluşu geçerek dünyanın merkezine doğru gidelim hızla. Dünyanın merkezi dişil enerjiye, bolluğa açılan kapımıza geldik. Bu toprak ananın enerjisini hissederken altın ışığımızı buraya çapalayalım. Kuvvetle ve iyice hissederek çapalayalım. Oraya bağlayalım altın ışığımızı. Derin nefesleri ağızdan al ve geri ver. Al, geri ver. Nefesler aksın. Hiç duraksama olmasın.
Yeryüzüne kurduğumuz bu bağlantımız kuvvetle orada kalırken bir hızla bedenimize geri gelelim ve bedenimizde bir derin nefes daha al ver. Tüm bedenimizde gezerek başımızın üzerine gelelim. Taç çakramızın olduğu yere. Şimdi taç çakramızda bir ışık hayal edelim. Bu sefer de gümüş renkli bir ışık olsun. Bu ışık topu yeryüzü gibi bu sefer gökyüzüne doğru ilerleyeceğiz bununla. Gökyüzü bizim eril olan baba enerjimizdir. Gökyüzüne şimdi bu parlak ışığın, bu gümüş renkli ışığın gökyüzüne doğru ilerlediğini, yıldızları geçtiğini görün, hissedin. Karanlık tabakayı geçiyoruz. Nefes alıp veriyoruz hep buralarda. Yeniden parlak yıldızları geçiyoruz. Jölemsi maddeyi geçiyoruz ve ilerleyebildiğimiz yere kadar gidin. Ağızdan nefes al ver. İyice hisset. Kuvvetle oraya çapalansın. Nefes alıp vermeler devam, devam etsin. Bırakın elleriniz uyuşsun. Bırakın ayaklarınız uyuşsun. Hatta kafanız uyuşsun. İlahi bir aşk ile nefesini al ve ver. Ağızdan kocaman eforsuz nefesleri al ver. Beklemeden al ve geri ver. Uyuşman gayet normal. Nefesine odaklan. Bedeninle ilgilenme. Seni zorlayan bir durum olursa değişime gönüllüyüm de. Ve nefesle bu değişimi kabul ediyorum ve nefes alıp verdikçe o değişim tamamen hücrelerinizde yayılsın. Derin bir nefes daha al ve bedenine doğru dön şimdi. Bir altın ışık topunu yeryüzüne, bir gümüş ışık topunu da gökyüzüne bağladım. Ve sen şimdi buradasın bedeninde. Kocaman nefesi al. Hisset bunu kalbinde ve kalbinden dışarıya verirken sevgiyi yayarak etrafına nefesi akıt. O bolluk enerjisi ve bereket enerjisini, dişil enerji, eril enerjiden gelen o enerjiyi, o altın sarısı ve gümüş enerjiyi, gümüş renkli enerjiyi kalbinde topluyorsun ve o etrafa yayılıyor. Al derin nefesi Ve ver, her verdiğinde etrafına daha da çok yaydığını gör. Her nefeste bereketi, bolluğu, aşkı ve sevgiyi çekiyorsun. Ve verdiğin her nefeste etrafına yayılmasına izin veriyorsun. Al nefesini ver. Sonsuz yaşam enerjisini, çi enerjisini tazelikle çek kalbine ve ver yeniden tüm bedeninden etrafına. Bereketle gelen bu enerji için şimdi yeniden al nefesini ve düşlemeye başla hayalini. Nasıl bir hayat istiyorsun? Nasıl bir kariyer? Nasıl bir ev ya da araba? Nasıl bir ruh eşi ya da ilişki istiyorsun? Düşle ve sahneyi hisset, güzelce imgele, gir içine o sahnenin. Hisset tüm hücrelerinde. Kendine sınır koymadan düşünü hisset tüm hücrelerinde. Al ağzından nefesi ve geri her nefeste düşlerin daha da canlansın. Gözündeki sahnede evrenin gücüne bağlantıda kalarak al nefesini yeniden ve ver ve her defasında daha da güçlensin. Bedeninin içi bayram olan bu nefesin keyfine varmaya çalış. Çünkü çok güzel şu anda. Tüm hücrelerin nefes alıyor. O kadar enerjin yükseldi ki. Sersem hissetme hissi ve korku hissi gelirse güvendesin, hatırlat kendine. Sadece nefes alıp veriyorsun. Hadi nefesini al ve nefesini ver. Odan nefesinde kalsın. Hayalin için birazcık susuyorum. Biraz daha böyle nefes alıp vermeyi devam et. Ve o hayalini tamamen düşle. Sana akan tüm yaşam enerjisini çek içine ve sevgi ile o nefesi geri ver. Dengeye geliyorsun hem bedenin hem ruhun hem zihnin. Çok güzel şu anda tüm berekete, tüm sevgiye layık ve hak ediyorsun. Kendi yaşam enerjini olanca yükselttin.
Sonsuz güç ve enerji seninle birlikte. Al nefesi derince ve etrafına doğru kök çakrandan yeryüzüne ve taç çakrandan gökyüzüne bağlanan bu enerjide oluşunu en yüce, en yükseğe çıkarttın. Her yerde bu senin enerjin, hisset. Şimdi tekrardan al bir nefesini. Derin bir nefes al. Tut, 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 verme, tut, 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 tut. Ve ver. Üfleyerek uzunca. Ve yeniden al nefesini. Tut, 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 tut. Hisset onu tüm hücrelerinde. Ve geri ver. Ve nefes al. Geri ver. Şimdi bedenindesin, merkezindesin. Yavaş yavaş bitiriyoruz meditasyonu. Normal normal nefes alıp verişlere devam edebilirsin, başlayabilirsin. El ve ayaklarını oynatmaya başla. Ve kendine göre, kendin hazır hissettiğinde, rahat olduğunda gözlerini açabilirsin.